Allahu Teala Bakara suresinin iki yüz elli yedinci ayetinde buyuruyor ki: Estaizu billah. Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Her türlü şirkten ve küfürden aydınlığa çıkarır. Yani imana çıkarır. Yani tevhide çıkarır. Devam ediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Kafirlerin dostları ise tağuttur. Bakın, Allah tağuttan bahsediyor. Ve şimdi tağutun bir özelliğinden bahsediyor. Bu tağut nedir? O kafirlerin dostları olan o tağutlar da onları aydınlıktan karanlıklara çıkarırlar. Bakın, burada tağutun bir özelliğini öğreniyoruz. Onlar da diyor, o tağutlar da onları aydınlıktan, imandan, tevhidden karanlıklara çıkartırlar. Küfre çıkartırlar. Şirkin çeşitli şekillerine çıkartırlar. Şirke davet ederler insanları. İnsanların tevhidden uzaklaşmasına neden olurlar. İşte onlar cehennemliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır diyor Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresinin iki yüz elli yedinci ayetinde. İşte abiler, görüldüğü gibi ayetten çok net bir şekilde anlaşılıyor ki insanları aydınlıktan, imandan, tevhidden, Allah'ı ibadette birlemekten karanlıklara çıkartan, küfrün çeşitli şekillerine çıkaran, bunun baş davetçiliğini yaparak insanların kendisine itaat ettiği, insanların kendisine kulak verdiği kimseler ayetin nasıyla tağutturlar.